Hadi başla.
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir başlama oldu. İlk video göre ben Ömer bu Hasan.
Yo ben troll yapmak istiyorum.
Bu Eymen, bu Memo.
Ömer ben troll yapmak için yaptım.
Evet.
Ben Müco.
Arkadaşlar bugün ilk video ilk video eee, düşük prodüksiyonla
Mu Nerf değil ama olsun.
Düşük ke ne lan? Ha keskin nişancı challenge yapacağız. Çekme orayı. Keskin nişancı challenge yapacağız.
Şurada üç tane duba gibi bir şey var işte.
Nişancı. Duvar. Düşük prodüksiyon.
Bir sen yanlış koymuşsun arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle düzeltelim.
Dubamız var.
Düşük prodüksiyon ne beklersin?
Dubalar. Oğlum niye yamuk? Ne yamuk Hadi arkadaşlar şimdi ben başlıyorum.
Bilmiyorum ki alışmışım.
Ben bir.
En dipten, en dipten.
Ben bir, bu iki. Müco üç. Bu dört, bu beş. Oğlum ben de vuruyorum.
Hı hı.
E,
Hadi.
Ne olur?
sıkıyorum.
En dipten.
Kanka biraz geride Ömer'i de göster.
Göster. Ee vuramadı.
Evet vuramadım.
Tam şuraya geldi.
Az önce video yapıyorduk ya fotoğrafları gösterdik yanlışlıkla.
Evet. Allah'tan sonra kapattık.
TC'leri gördüler.
Bir tanesini vurdu.
Ay! Ama düşmedi.
Aa düştü.
Ha düştü.
Evet.
Evet yamuk tutar.
Cenabetçimiz Yağız düşmedi dedi.
Ne oldu?
Düşük prodüksiyon. Aslında dubalar güzelmiş ya.
Şunu alın.
Düşük prodüksiyon falan.
Son iki mermi.
İki mermi daha ateş edeceğim.
Dubalar güzel. Oy. Duba duba. Lan sen niye bunu tutuyorsun? Buraya koysana.
Oğlum mermiye bastın.
Şu olmaz. En fazla kırılır.
Arkadaşlar düşük prodüksiyon ne beklersiniz?
Bence duba güzel. Ya çok kayıyor ya.
Al son.
Vurdu mu? Görmedim.
Vuramadım.
Bakayım. Vuramamış.
Arkadaşlar ben mermileri toplayayım kendim.
Bir dakika.
Ve
İki tane, oy iki tane ama düşmedi tabii ki.
Bir dakika.
Abi bunu göster.
Bunları görmeyin. Lan.
Faturayı koy oraya.
Faturayı koydum. Oy.
Arkadaşlar şimdi bende sıra. Evet hadi başlayalım.
Oğlum şunları en dibe koymayın.
Aynen abi düşmez. Ömer şimdi sen mermileri tut bana.
Ha.
Al mermi.
Oh yeah.
Bir tane mermi ver. Kanka ver işte şu mermiyi bir tane ya.
Nereye koyuyorum lan?
Götüme. Göbeğimi çekme.
Arkadaşlar. Ya yapma. Ters psikoloji yapıyor şerefsiz ya.
Hadi.
Atamadım.
Kayıyor ya.
Bir saniye bir saniye ben saymıyorum bunu.
Atamadım.
Bekle.
Az önce Yağız atamadı.
Salak. Kızım herhalde.
Aa vurdu.
Yoy iki.
İki tanesini vurdu bir tane kaldı.
Tek.
Yazık kafana.
Oo.
Herkes e, üç benim puanım kaç? Ben kaç tane vurdum?
Sen bir tane vurdun.
Bir tane değil.
Vay bir tane vurdun, bir, ikisi, bir tanesi düşmedi.
Hayır az önce ben iki, iki puan.
Lan niye diziyorsun oğlum bunu?
Kamera çok eğlenceli.
Oğlum siz de benimkinde de dizdiniz.
Bak ver bakalım.
Siz benimkinde de dizdiniz.
Emir bir şey diyeceğim bu ne? Oye.
Kanka o odaklanmak için.
Ha.
Bakalım. Dur bir saniye.
Tam geriye geriye. Daha 3 dakika olmuş. He vuramadı.
Hayır. Vurdun mu?
Vurdu ama düşmedi. Oo, yazık kafa.
Düşmesi lazım. Benim iki puanım var.
Şunu düzeltelim mi? Düzeltiyoruz mu onu?
Düzeltmek zorundayım.
Ya düzeltmeyin ya.
Tamam.
Abi benimkini de düzelttiniz.
O zaman ne anlamı kaldı ki?
İyi tamam hadi çekilin.
Parmağım ağrıdı lan.
Beni çekme.
Ve vuramadı.
Ay. En iyi nişancı bendim demiştim.
Oy. Bakın vuramadı.
Şu an ikimizin de senin bir puanın.
Ne bileyim ikisi iki tane düştü.
Ha pardon.
Aynı boyunca bile değil. Baş.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Olsun.
Bir dakika. Başlattım zaten de. Şey bak. E, arkadaşlar bu arada o silah kötü zannetmeyin zorlaşsın diye yaptım.
Aynen.
Vur.
İki puan beraber.
Bakın gördünüz mü?
Beraber şu an.
Mükemmel.
Arkadaşlar şu an berabere.
Şuraya vurdu. Hadi lan son. Yine vuramadı.
Lan.
Oğlum sen dibine kadar gitmiyorsun ki.
Bir şey diyeceğim mi? Ama bak senin ne olmuştu biliyor musunuz arkadaşlar?
Bakayım.
Bak böyle olmuştu ama biz seninkisini koyduk.
Bir tanesi düşmüştü.
Ama bir tanesi düşünce iki puan mı oluyor?
Bir, bir puan. Ben bir tane daha düşürdüm ya orada.
Oğlum. Bir tane Tamam sıkıntı yok ya.
Oğlum hadi tartışmayın ben de ya hadi.
Evet bu arada Ömer Ali 2 puan yaptı. Ben iki puana.
Bir dakika Ömer. Telefonu al.
Niye? Sende mi?
Ben de sıraya.
Al.
Ben
Al şunları. Mermi.
Mermiler yok.
Haçat mermileri nereye koydun oğlum?
Lan Ömer geçmiş olsun.
Yamuktu zaten. Al.
Ee, evet.
Arkadaşlar sıra şu an Müco'da. Kameramanı ben geçtim.
Aa bir dakika ben burada bir şey buldum. Dur dur dur. Bir sesini koysana. Dur. Hah. Ver ver.
Evet ne buldun?
Oğlum şu sesi çıkarma ya.
Kesin mal yazacaklar videoda ya.
Yorumları kapatabiliriz.
Yorumları kapatacağım videoda.
Hayır kapatmayalım.
Bak böyle buraya takarız.
Her like 1 TL.
Oye.
Vales çakmalık Vales. Oğlum bir tane mermi nerede? Beş taneydi.
Bilmiyorum ki.
Kendinizi görün.
Nereye koydunuz oğlum?
Hangi cehenneme koydunuz?
Memo nereye soktun? Oğlum gerizekalı. Mal ya. Arkadaşlar mal bu.
Oğlum görünmüyor ki.
Yorumlara galiba söyleyecekler.
Ya bu bunu
Ben ne yapıyorsun? Ses çıkıyor.
Her like bir tek Vales.
Dur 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 dur. Dur lan şöyle yap, fotoğrafını çekeyim.
Yaptığımız kızın adı.
Boş yer burası.
Hadi Müce sen de.
Ya lan bana ne ya?
Dun dun dun.
Ver şunu. Al şunu.
Dun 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 dun.
Dene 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 dene.
Evet kesinlikle şu anda şey gelecek.
Ya bir dur lan.
Ağzıma sokma ya yapamam.
Ya oğlum.
Çek.
Gerizekalı çekip de yapacaksın onu.
Ha bunu çekmiyorsun.
Oğlum telif gelecek lan.
Evet geçmiş olsun
Şey...
Dun dun
kırıldı.
Paket Monkey Dance.
dun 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 dun.
Ay.
Oğlum söyleme lan.
Telif gelecek sonra.
Ağzımıza almıyoruz telif gel.
Oğlum sen.
Zengin sanmıyor.
Telefonu gelirse mıştık.
Lan
İşte oğlum öyle yapma salak burayı tutunca bir şey oluyor. Gitmiyor.
Allah
Saymıyoruz bunu saymıyoruz.
Aynen.
Orayı tutunca Allah çarpıyor.
Ana! Lan!
Sıcak mı? Ne oldu? Ana yapışık bir şey var burada.
Koluma yapıştı.
Sıkıntı yok arkadaşlar devam edelim.
Aa. Aa.
Yakın, her yakınlaştırma bir ehem.
Dun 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 dun.
Evet, evet. Muhteşem bekleyiş sürüyor.
Ve duvara.
Vuramadım.
Yumruk atmıyor oğlum.
Mermi.
Oğlum işte ben onu diyorum. Ben de falsolu vurdum onu.
Al.
Mal bir arkadaşım var.
Ben ben, ben şunları bir topluyorum.
Vuruyorum.
Vuruyor.
Lan
O nasıl bir atış öyle?
Uy.
Finale Ömer'le finale kalabiliriz çünkü diğerleri çok noob galiba.
Uy.
Aynen görüyoruz. FPS oynamakta senden daha iyi.
Bir puan.
Uy. Bir puan aldı Müjo.
Düzeltiyorum. Evet, mermiyi de takıyorum.
Maskeni aç. Maskeni aç.
Son iki
Hayır aç.
Arkadaşlar ben maskemi neden takmıyorum?
hakkım kaldı.
Çok kötü kokuyor.
Son iki, o zaman değiştir ki.
Oğlum.
Bak şöyle. Evet, son bir hak.
Ben şunu bir alayım.
Şu, bak şunu yapmam gerekiyor.
Lan versene.
Arkadaşlar biz böyle yağmurlu günlerde şuraya otururuz. Şu bölge.
Arkadaşlar aşağı aşağı.
Hadi. Arkadaşlar Bartın'dayız. Buluşmak isteyen buluşsun.
Aynen buluşmak isteyen buluşsun.
Evet.
Evet.
Bir puan. Final
Sıra bende.
Finale ha-
Vurmuyor ki.
kalabiliriz.
Hayır.
Bundan vurmuyor.
Şu Hayır şu an
Hayır sen altını
Oğlum kıracağım ya.
Bozduk galiba.
Dan 20 25 liraya ne bekliyorsun
Arkadaşlar 5 dakika.
taktım.
ki?
Ee, şey iade
Mermiler.
Bence sonraki şeyde
iade edebiliriz.
Hayır.
Yo edemeyiz ki artık. Faturaya.
Ay, Aa ya.
Faturayı Orayı tutma bir saniye.
Korktum faturayı.
Şöyle yap. Aynen.
Hadi at.
Orada
Evet.
Yamuk.
Kadraja bile.
Cillop
Buraya buraya.
Ver.
Oğlum mermileri
Kanka kadraja bile sığmadı ya. Dın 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 dın.
Ya oğlum ben dışarıdakilere bakıyorum. Bilmiyor çünkü.
Yavuz.
Ya yamuk.
La almasana onları.
Al şunun şapkandan bir tanesini.
Bravo şey besliyor.
Son atış.
Arkadaşlar bu arada Brawl, Brawl Pass alırken videoyu çekeceğiz.
Hayır.
Brawl Pass yani.
Ya oğlum yamuk musun?
Lan şuraya geldi.
Son
Arkadaşlar.
Bitti.
Arkadaşlar yeniden basıldık.
Yamuk.
Ve son atış.
Son atış.
Yamuk.
Son atış Memo ne düşünüyorsun?
Yuuu.
Bir şey düşünmüyorum. Şu anda dur bir dakika. Ne?
Sıfırda sıfırsa beşte sıfır.
Canlı, canlı sıfır bir üçlü kaparsa ben.
Sıfır puan elendi. Dınınını dınının.
Ee, şey, evet sıra bende.
Ben ilerlerim. Ben şu an
Büyük ihtimalle ikisi, ikisi eğlenecek.
Hayır.
Çok yamuk gidiyor.
Ben valla ben ben üçüncüyüm şu an.
Hayır. Emo nişancı oğlum Emo nişancı.
Ben şu an üçüncüyüm.
Şimdi maskemi çıkaralım. Nefes alacak.
Ben silah geliyor.
Arkadaşlar düşük prodüksiyon olduğuna bakın.
Senin birini gelecek ben yapabiliriz.
Yamuk.
Bir şey diyeceğim de eğer benim şey getirirsek, benim silah getirirsek belki
Mehmet'i bakarız.
Arkadaşlar e, biz bir de arkadaşımın silahı var. E, Kar 98 onunla da video çekeceğiz yarın değil mi?
yarın mı?
Yarın çekelim.
Yarın çekelim.
Tamam çekelim. Hayır yarın olmaz. Yarın yasak var.
Şimdi çekelim. Arkadaşlar birazdan da çekeceğiz.
Yarın yasak var.
Evet birazdan çekeceğiz.
Her gün iki video arkadaşlar.
Ben belki köyde video çekerim.
Arkadaşlar bugün de bugün Arkadaşlar bugün iki video çekeceğiz değil mi Mücahit?
Öyle değil bir saniye bir saniye. Yardım ediyorum.
Bilmem.
Öyle değil. Değil Ömer
Abi kafa.
Bak.
Kendimi Enes Batur izlemiş gibi hissettim.
Araba bak ya. Ömer Adam oturak kullanmıyorsa Samet olarak olabilir.
Oğlum çeksene şunu.
Lan yazık ya.
Ne yazık?
Buna.
Arkadaşlar edelim
Yazık kafana.
Arkadaşlar ben Instagram hesabı aç.
Oğlum bak kafana sıkarım.
Bak nereye bak biraz sağ biraz yukarı. Nişan al bak öyle yap.
Herkesin Instagram hesabını aşağı linkini koy.
Ben
Oğlum benimki gizli hesap açamam. <laughs>
Tart şey sen yine şey.
ben e, YouTube kanal sayfası açacağım.
Öyle değil.
Benimkini koy o zaman.
Elime.
Sen istiyorsan benimkini koy.
Uy değdi ama düşmedi.
Takipçiyim.
Dubalar sağlam çıktı.
Oturayım lan şöyle.
Ömer duydun mu?
Evet,
Benimkini koy aşağı
Duydum duydum.
eee
ha.
Arkadaşlar videonun aşağısına Yağız Açar.
Benim de Instagram hesabım var.
Ben kendiminkini koymam.
Son böyle üçünü falan iş.
Neden?
Benimki çünkü gizli hesap.
Yazık. Benimki değil. Yüz kapandı.
Biz arkadaşız ama olsun.
Çekiyor mu? Ve mükemmel.
Evet sıfırda sıfır.
Ben üçüncüyüm.
Finale gidiyoruz.
Ben üçüncüyüm.
Arkadaşlar e, Müce kaç puan?
Üçüncü oldu kanka o. Biz final.
Ar- hay- hayır şu an değil. Şu an biz e, çeyrek finaldeyiz.
Aynen.
Ay yarı final.
İlk bu sefer ben başlayayım ilk. Ne olur.
Ha yine ben var.
Hayır ben ne olur.
Lan burada bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar tam bu var.
Bir dakika bir dakika. Bunun burada ne işi var?
Oğlum gözükmüyor ki zaten.
Düşük prodüksiyon. Evet.
Arkadaşlar şimdi bir dakika lan. Mahallede sayı... Lan dur lan.
Evet ilk defa salyangoz görüyoruz.
Konuğumuz var. Salyangoz ünlü oldun.
İlk defa salyangoz görüyoruz.
Neyse.
Evet, ilk ben başlıyorum. Tut kanka.
Salyangoz ünlü oldu.
Ar- Mücahit birazdan arkadaşlar Kar 98'ini getirecek. Onunla da video çekeceğiz değil mi?
Çekeriz.
Aynen.
Aslında
Arkadaşlar vuruyorum.
Bu arada bir dakika bir dakika.
Vuruyor.
Bir saniye ben ortalamak istiyorum bunu.
Brawl Stars Brawl Stars PUBG Mobile
Ben ortalamak
Light.
E, Lite önemli.
Light önemli.
Bir de LoL videosu falan çekebiliriz.
Arkadaşlar ben çekemem.
LoL Mobile.
Daha çıkmadı çıkartacağız diyorlar da.
Aynen üç çek. LoL Mobile çekeriz.
Yorumlara ne çekeceğimizi yazabilirler.
Bir, mil, bir yıldır. Ay Mobile Legends çekeriz falan.
Aynen Mobile Legends çekeriz.
Nerede lan mermi?
Yorumlara ne çekeceğimizi yazabilirler.
Kafanıza gelebilir.
Kral.
Çıkın oğlum kafanıza gelecek.
Mermi.
Yamuldu.
Senin gibi mi?
Oğlum bari videoda olsun ya.
Oy.
İşte bu.
İki.
Bir, bir, bir puan.
İki.
Bir.
Oğlum düştü düştü.
Hayır bu düşmedi.
Dev, de- devrilmesi lazım.
Düşmedi.
<gasps> Oy düştü.
Abi hak yeniyor ama burada ya.
Hayır ya.
Düştü ama ben.
Ömer'inki de böyleydi.
Benimki de öyle oldu.
İki puan saydık ama sana.
Hayır bir
Ama iki tane düşürdüm çünkü. İki tane yere düşürdüm.
Hayır seninki ama yere düşmedi.
İyi ya.
Bak videoda izlersin.
Neyse iki hakkı daha var.
Çirkeflik yok bu videoda. <laughs> Video
Şey böyle zoom'uz.
Abi ya.
Zumba zumba. Uy.
Ver son mermiyi de atacağım ver. Al şunu da.
Arkadaşlar son mermi. Haçat bir puan şu an.
Açalım. Tiyatro.
Ka- şu an kamerama
Yazı kafana.
Yazık kafana.
Abi bir şey diyeceğim ama hile vardı.
A- Şu an ya arkadaşlar yoktu. Biz yere düşen dedik. O zaman benim videoda Al.
Kafanızı sıkarma. Çekilin. Burası benim.
Kameraman. Kameraman.
Delirttiniz lan beni.
Al kendini.
Ee, Haçat isyan yapıyor şu an.
Mermileri toplayın oğlum.
Ben bunun hilesini biliyorum.
Bir dakika.
Üç tane mermi.
Baş.
Oye reklamlar.
Utku çık. Bir tane ar- arkadaş geldi.
Oye başlıyoruz. Allah lan. Pardon. Heh, zoom. İlk defa ilk defa zoom görmüş uçak gibi.
Yeah. Bak işte durdur videoyu durdur.
Bir. Evet başlattım.
Ben tekrar dördüncü atışı atacağım.
Hayır abi hayır.
Aramızdan birisi gitti. GG.
Bir tane daha var.
Aramızdan biri GG oldu.
Son iki mermi.
Oye oye oye.
Son
Hadi.
iki mermi.
Abi, elim buradaydı, vallahi elim buradaydı.
Nereye gitti lan o? Şurada.
Haçat'ta da öyle oldu.
Abi sen de tekrar artık ya.
Sen ikinci mi ama?
Evet kavga başladı.
Abi hayır.
Evet başlattım. Oye Ömer elde. La kafan gözükmüyor. Ha. Şurayı vurdu.
Evet, evet şu an.
Bakın. La çekilin.
Hayır, bir tane daha var.
Son bir.
Bakın.
Hı, çekme.
Şurayı vurdu şurayı.
Var mı ne yapıyorum?
Şu gösteriyorum.
Böyle pro prodüksiyon. Dur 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 Allah aşkına dur.
Bir. Evet. Biliyoruz ödülü. Boş ver.
Şurayı vurdu.
Evet son hakkı. Ömer Ali kaç yaptın oğlum sen?
Eymen ünlü oldu.
Ödülü ben kazanacağım galiba.
Ödül ne? 50 kuruş.
Bilmiyoruz ki.
2 lira.
50 kuruş.
Oy e, 50 kuruş.
50 kuruş. Oğlum 50 kuruş ödül ya.
50 kuruş çok pahalı.
Yes! Ödülü kaybettin.
Şurayı vurdu.
Elenen Ömer Ali. Evet.
Dıt dırıt dırıt.
Ver çekeyim ver.
Dur dur. Zoom'dan çekeyim.
Evet, zoom'dan çıkalım.
Çıktım lan çıktım.
Evet, sen de. Gel.
Tamam başlat.
İlk, ilk, yok ben bir saniye.
Başlattın mı lan?
Başlattım la.
Evet. Az önce, az önce gergin anlar az önce.
Çekil çekil. Arkadaşlar şu an şu anda eee e, bu bu sen gel. Bu puan kazanamazsa kazanan.
Ödül benim.
Ödül 2 lira.
Ee, MC yaralı.
Ödül 2 lira.
Aa!
MC yaralı bize telif atacak.
Sana kullanılan mermiyi tekrar kullanamaz.
Hayır öyle beş
Evet. Düşük prodüksiyon olduğu için.
Düşük prodüksiyon.
Hadi. Atamaz.
Nasıl?
Bu ne ya? Oğlum keşke bu.
Arkadaşlar şu birazdan Mücahit Bey şu var ya ön yapan şu an o geçecek birazdan şeyini almaya telefon şey şeyini.
Lan bu ne
Silahını almaya gidecek.
Onunki de sniper.
Hadi son iki.
Ama çok daha iyi bir sniper.
Ben bunu bilmiyorum. 100 liraya almış.
140 lira.
140 lira almış.
Ama değer yani öyle bir sniper diyorum.
Aa, ödülü kazanınca ödül, ödül 2 lira, ödül 2 lira.
Hayır. Son ben Ben sonunda üçlük atacağım çocuk nereden biliyorsun?
50 kuruştu.
Tamam.
50 kuruş.
Ödül.
50 kuruş oğlum. Neyini seviyorsun? Ömer 50 kuruş çıkar.
Bende yok.
Bende hiç yok.
Lan şıngır mıngır para geliyor.
Lan 1 lira 1 lira.
50 kuruş yok bende.
Arkadaşlar videodan sonra vereceğiz. Bugünlük yani şimdilik videomuz bu kadardı. Ee, ekip böyle.
Hacı 50 kuruş var mı?
Arkadaşlar şu arkadaş şimdi kar 98'ini getirir.
Ne shot? Arkadaşlar bu o arkadaşım bayıldı.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaş kar 98'ini çekip getirecek. İkinci videoyu çekeceğiz.
Bu sefer beni benim abi.
Ho- arkadaşlar hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
İki B B.
İki benim.
Arkadaşlar görüşürüz.